Peki Aleyna, senden devam edelim.
Tamam, ben söylemediği şeyleri söylüyorum. Aynı şeyi söylemenin bir anlamı yok. Mutfağa gelince.
Gülnur evde koku gittiği için beğendiğini söylüyor. Koku gitmiş.
Evet, mutfakta koku gitmişti. Ben de çok beğendim kokunu gitmiş. Çok ağır bir koku vardı. Hatta şalımı da kapattım maskeyle beraber. Bu fırının yanında boru vardı yağlı.
Evet.
Orayı yapmamışsın.
Yaptım.
Orayı yapmamışsın.
Fırının kenarlarını tellerken o boruyu da bak fırının kenarlarını tellerken o boruları da telledim.
Kesinlikle kenardan bahsetmiyorum. Aşağısındaki borudan bahsediyorum. Yapmamışsın.
Hatta yerleri silerken tekrar üzerinden geçtim.
Yani ben beğenmedim o zaman, öyle söyleyeyim. Yani yapılmış gibi değildi.
O zaman yapmadın demeyeceksin. Yapmadın demeyeceksin.
Yapılmış gibi değildi. Ben yapsaydım öyle yapmazdım.
Beğenmedim diyeceksin. Ki puanının altını doldurabilesin.
Fırının içini yapmamışsın. Fırının içini yapmamışsın. Fırında biliyorsun ki yemek pişiyor.
Yapmadım söyledim.
Orasının yapılmasını isterdim. Buzdolabına gelince buz yoktu, olsaydı yapardım.
Senin bir fırının bile yoktu.
Buzdolabına gelince buzdolabının içi evet güzel olmuş ama önemli olan güzel olması değil, nasıl temizlendiğidir. İçindeki eşyaları, o rafları önce senin güzelce temizleyip kenara koyup onların kurumasını beklerken o sırada buzdolabının içini yapardım ben. Sen tam tersine köpüklemişsin rafları, yerde, pis yerdeydi. Çok saçma buldum.
Yerdeyken köpüklü değildi.
Buzdolabının içindeki ilaç konulan yerleri, orayı niye yapmadın?
Orayı yapma dediler.
İlaçları çıkartmadık. Soğuk kalması için çıkarmadık.
İlaçlara dokunmadım.
Üst raf.
Üst raf dediğin ilaç rafı mı
Buzluktan bahsediyor.
Evet, buzluktan.
diyorsun?
Buzluktan bahsediyor.
Buzluğa girmedim özellikle.
Neden girmedin?
Gıdalar olduğu için oraya girmek istemedim.
Peki buzdolabının üstüne gelelim.
Zorunda hissettim.
Buzdolabının üstünde hiç dokunmamışsa elime aldığım gibi toz vardı. Ondan da yani şöyle söyleyeyim, buzdolabı bana göre hiçbir şekilde olmamıştı. Evet, baktığımda temiz görünüyordu ama benim için önemli olan temiz olması değil, nasıl temizledi.
Üstten mi temizlenmiş?
Baktığında temiz görünüyordu da nasıl senin için temiz değil?
Ya evet, bir kabası alınmıştı. Temizliği çünkü nasıl temizlendiği önemli benim için. Teli kullanırken de teli kesinlikle yıkadığını görmedim. Sarı bezi aldım. Bence buzdolabını temizlerken sarı bez kullanılmaz. Aşırı şekilde tüy bırakıyor zaten.
Sarı bezin peşine bir bezle daha geçtim çünkü.
Bir de dolabında beyaz.
Önce terledim, sonra sarı bezle geçtim.
Ben orada sarı bezi gördüm.
Peşine bir bezle daha geçtim.
Bir de kendini çok fazla yordun.
Hiçbir yerde tek bez kullanmadım.
Ya o kadar yoracağın bir şey yoktu, anladın mı? Çok hırçın davrandın.
Ben temizlik yaparken öyle yapıyorum.
Surat ifaden de çok düşüktü. Yani belki yorulmuş olabilirsin evet, ama ben de dün çok fazla yoruldum. Ona rağmen gülümsemeni her zaman beklerdim. En azından enerjik olduğunu görmek isterdim. Sana baktıkça ben dünkü yorgunluğum aklıma geldi.
Ben gayet de güleç olduğumu düşünüyorum.
Ben de bitap düştüm yani.
Peki Aleyna, sen Sevda ve Cansu'dan daha iyi temizlik yaptığını düşünüyor musun?
Evet, çok daha iyi.
Hala arkasında mısın?
Hala arkasındayım.
Peki neden o zaman Gülnur sana Cansu'dan daha düşük bir puan verdi?
<laughs> O zaten bir rakip görüyor. <laughs> Sıkıntı yok yani.
Peki salona gelelim.
Salonda şu kenarlarda örümcek ağları vardı. Tavanda görmemiştim zaten. Varsa da almış, güzel olmuş. Televizyonu silmişsin ama su lekeleri kalmıştı üzerinde. Kapıyı silmişsin, beğendim. Üstüne falan bayağı dokundum. Hiçbir şey yoktu. Koltuklara gelince koltukların üzerinde burada hayvan beslenmemiş ama herhalde saç mı vardı?
Uzun süre süpürülmediği için toz tortusu olmuş.
Evet, saç vardı.
Beyaz beyaz şeyler dokunduğumda özellikle büyük şu koltukta üzerinde toz vardı. Yani iyice süpürdükten sonra silmeni beklerdim.
Peki banyoya gelelim.
Banyoya geleyim. Banyo benim için ilk günden beri söylüyorum çok çok önemliydi. Ben banyo kendim olabildiğince yaptım ve çok iyi yaptım düşünüyorum. Dolabı dersen çok küçük bir dolabım vardı zaten ve hani o Böyle seni yoracak bir şey yoktu en azından benimki kadar. Üzerine hortumla su mu tuttum ne yaptım bilmiyorum ama elime attığımda evet toz yoktu bir şey yoktu ama su lekeleri vardı. En azından kurulamanı beklerdim. Kapıya hiç dokunmamışsın. Kapıya elimizi sürüyoruz biliyorsun pandemi sürecindeyiz. Orayı da en iyi şekilde temizlemeni beklerdim.
Peki Aleyna, senden de puanını alalım, buyur.
Gönlüm çok rahat bir şekilde veriyorum bu puanı.
Evet, Aleyna puanını açıklıyor. Bakalım içi rahat bir şekilde verdiği puan kaç puan? Evet Aleyna, buyur.
Canım sana puanım 2.
Dalga geçiyorsun. Gerçekten şu an için rahat mı?
Hayır dalga geçmiyorum. İçim çok rahat.
İçin rahat olarak bu puanı mı verdin?
Evet içim çok rahat.
Aleyna saçmalama ne olur ya. Ya ben o beğenmediğin duşakabini tellerken ellerim parçalandı parçalandı.
İçim çok rahat. Benim de ellerim parçalandı. Mesele elleri parçalamak değil.
Saçma, hayır, ben kesinlikle bu puanı kabul etmiyorum ya.
Canım benim mesele elleri parçalama, elini kolunu bıraksan da önemli olan temiz olmaktı.
Benim yaptığım temizlik, benim için senin için neresinin önemli olduğunun benim için bir alakası yok. Ve ben asla bu evde yaptığım temizliğe 2 puanı asla.
Yoksa puanım bu. Yoksa puanım bu.
Ben 2 puanı kabul etmiyorum.
Sen kabul etmiyorsun. Üzgünüm, benim puanım bu.
Asla kabul etmiyorum. Ben bu evde asla ikilik temizlik yapmadım. Ben bu puanı kesinlikle kabul etmiyorum. Hayır, kabul etmiyorum. Ben kendim parçaladım. Ben ellerimi parçaladım. Ben bu puanı kabul etmiyorum ya.
Sen dün Aleyna'ya 4 verdin. Bugün Aleyna'dan sana 2 geldi.
Evet ki dün Aleyna'da benim de beğenmediğim yerler vardı. Sırf ona rağmen o kadar emek verdi, o kadar temizlik.
Tamam o zaman öyle versin. Sen şimdi bana 4 verdin diye ben sana 4 vermemi nasıl beklersin?
Asla kabul etmiyorum. Ben sana 4 verdim diye bana 4 ver demiyorum.
Ben eve bakmıyorum ki. Ben senin temizliğine bakıyorum.
Bak, ufacık mutfağın vardı ya, ufacık. Tek kişi zor giriyordu mutfağına.
Ufacık olabilir. Ufacık olabilir.
Şu mutfağım sadece, benim sadece şu mutfağım 2 puanlık değil.
Ne kadar pis olduğunu gördün mü?
Ben o dolapların için tek tek indirdim, sildim Aleyna.
2 puanlık. Senin bak, evet dolapların yağlıydı.
Sen ufacık dolabına dolabın altına girememiştin.
Dolapların ya nerenin altına giremedim?
Fırının yoktu. Buzdolabını kendin temizlemedin. Asla ya. Şu ikilik puan asla bu ev için 2 değil. Bu evin puanı 2 değil.
Peki sana göre değil, bana göre 2.
Ben bu puanı kabul etmiyorum. Hayır. Bu ev ikilik bir puan değil. Benim yaptığım temizlik ikilik bir puan değil.
Aleyna 2'de kararlı mısın?
Evet.
Hayır, ben kabul etmiyorum.
Peki 2'yi nereye verdin? 2'yi nereye verdin?
2 sadece benim yaptığım emeğe vermesi gerekiyor. Ben dün sadece bir puanını sırf mutfaktan başladığın için verdim.
Bak dün beni inan ilgilendirmiyor.
Sırf o yüzden verdim.
3
Yani
İlgilenmiyor.
verseydin 2 verseydin bu beni
Birinciliğe oynadığın için yapıyorum.
Aleyna, gözünle bariz çok çok böyle eksik var mı sence?
ilgilendirmiyor. Evet var.
Peki bu eve göre şimdi mutfakta çok mutfak dolabı var, beyaz eşyalar var, salonu desen koltuklar pisti, ortalık pisti, kirliydi yani bu ev. Ona rağmen hala 2 mi düşünüyorsun?
Evet hala düşünüyorum.
Ya bir kere Sevda'nın eviyle kıyaslaması lazım ya.
Peki dün Gülnur sana 2 verdi diye ağladın, zoruna gitti.
Evet.
Bugün sen neden ağlatıyorsun Cansu'yu?
Hayır ağlamayacağım.
Cansu'yu ağlatmak için ben iki vermiyorum.
Ağlamayacağım.
Ben bu evin temizliğini çok beğenmedim.
Hayır asla
Peki çok
Bana örümcek ağları vardı.
asla iki değildi.
beğenmediğin iki mi?
Bakın ben söyledim. Pazartesi günden beri bütün arkadaşlara söyledim.
Beğenmedim derken bile beğendim dediklerini sıralıyor.
Benim için en önemli yer banyo dedim.
Senin için önemli yer banyo, benim için önemli yer mutfak ve ben sadece o mutfakta 2,5 saate yakın zaman geçirdim.
Tamam, benim için önemli...
Asla kabul etmiyorum ya ben.
Cansu bir saat... Bir Cansu'ya bakıp geleceğim. Kimse yorum yapmasın kendi arasında.
Ağlamayacağım dedim ya.
Sinirlerim boşandı çünkü haksızlığa uğradığını düşünüyorsun.
Ben beğenmedim dedi, banyoda bile sen gördün. O duşakabini ellerimle terledim.
4 saatlik yorgunluğun ardından iki gelmesi sana çok dokunuyor.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Sakin ol, tamam. Sen kendi yaptığın temizliği biliyorsun sonuçta.
Ağlamayacağım.
Bir içini bir boşalt, bir ağla, sıkma kendini.
Yok ağlamayacağım.
Tamam, o zaman derin bir nefes al, biraz kendine gel. İstersen biraz dinlen, geçeyim ben.
Tamam bir su alabilir miyim?
Tamam, sana şimdi arkadaşlar su versinler. Tamam, sen sakin ol. Döndüğünde kendini kaldığın yerden güçlü bir şekilde savunmaya devam et. Tamam, ben de gidip Aleyna ile tekrar konuşacağım. Tamam. Evet, Cansu biraz dinlenecek, bir su içsin, kendine gelsin. Aleyna, ikide kararlı mısın?
Evet kararlıyım. Kesinlikle değiştirmem.
O zaman dün Gülnur'a bir şey söylemenin bir anlamı yok. Çünkü bugünün Gülnur'u da sen oldun benim için. Yani eğer dün Gülnur'a kızdıysan, onun söylediklerine karşı geldiysen bugün onun gibi davranmaman gerekiyordu.
Ben dün daha çok uğraştım düşünüyorum. Cansu'nun plansız çalıştığı
Peki.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Kadir Bey?
için böyle oldu.
Ya tabii ki eksikleri, ben kimsenin eksiği yok demiyorum. Ama 4 saat uğraşıyoruz. Hani gözünle bariz aman aman çok kalan bir yer varsa diyorum söyle. Sen sadece salona puan verdin. Mutfağı hiç değerlendirmedin. Mutfağı mesela pek yok Gülnur'cum bir şey almayacağım.
Çünkü beğenmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.